Dedi ki şehirlere yakın yerlerde arazi, arsa ne varsa ekin. Hatta daha ilerisinde ifade etti. Tohum desteği vereceğini söyledi.
CHP Adana Milletvekili Burhanettin Bulut, Çukurova Pirili Mahallesi'nde çiftçilerle bir araya gelerek sorunlarını dinledi. Bulut, gübreye, mazota, tohuma yapılan fahiş zamlarla toprağını ekemez hale gelen çiftçinin önündeki bir başka engelin de ecrimisil fiyatları olduğunu kaydetti.
Yani sen geçen sene ektiğini parasını şimdi mi istiyorlar?
Evet.
Hem de arttırarak mı istiyorlar?
Evet, hemen arttırarak yüzde bilmem kaç uyguladılar. Peşin para istiyorlar. Geriye dönük 5 yıl geriye dönük para şey yapıyorlar kirası.
Diyorlar ki sen 5 yıldır buraya da ektin ama o zaman sana herhangi bir fiyat söylememişlerdi.
Evet.
Şimdi diyorlar şu kadar para istiyorum.
Önce yoktu. Şimdi evet. Şimdi şu anda geriye dönük 5 yıl şu kadar para ödeyeceksiniz. Onda
Sen kaç dönüm ektin, kaç lira istiyorlar?
benim ektiğim yer 10 dönüm kadar civarında. Ama ekmek durumum şimdi şu anda yok. Ama kira deyince kira da çok şey.
O parayı vereceksin herhalde.
Mecbur bulup bu sürece ödeyecek. Ama mecbur.
Alkışlarınızla Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer'i davetimi arz ederim.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Mogan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Uygulama Oteli'nde düzenlenen Matematik Dijital Eğitim Platformu tanıtım töreninde konuştu. Bakan Özer, öğrenci sayınızı iki kat, üç kat artırırken kalitenizi de sürekli iyileştirebilmek öyle her ülkenin başarabildiği bir başarı hikayesi değil dedi.
Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu süreç gerçekten bir başarı hikayesi olarak Türkiye'nin eğitim tarihinde yerini aldı. Şeye bakarsanız, aslında geçmişteki eğitim tartışmalarına bakarsanız hep şeyi görürsünüz. İmkan vermeden suçlamaların olduğu bir dönemin yaşandığını görürsünüz. Birilerini değerlendirmek için imkan vermeniz gerekiyor.
Hafta sonu yaşamış olduğumuz kazalar bizi derinden üzdü. Biz bu kazaların yaşanmaması için çok büyük bir özverili çalışma yapıyoruz. Yani 28.700 kilometre bölünmüş yol ağını çıkarmamızın en büyük nedeni bu güvenli yolları inşa etmekti. Ve de son derece başarılı olduk bu konuda.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Demir Kanatların Objektifinden Karma Fotoğraf Sergisi açılış töreninde gazetecilerin sorularını yanıtladı. Karaismailoğlu, İnceleme ve soruşturmalar devam ediyor. Sonucunda bunların hepsi ortaya çıkacaktır dedi.
Yol kusuru dışında olan sürücü hatası ve araç hataları gözükmekte. Tabii ki dileğimiz bu tür kazaların, elim kazaların bir daha olmaması. Tabii ki özellikle Mardin Derik'teki kaza nedeniyle alternatif yol çalışmalarımız zaten bizim uzun vadeli Türkiye'nin her bir tarafında çok yoğun bir çalışmalarımız var.
Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun davetiyle bir araya gelen Altı Muhalefet Partisi Genel Başkanı'nın ortak açıklamasında, ortak Cumhurbaşkanı adayımız hem Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı hem de sadece bu masa etrafında bir araya gelen siyasi partilere oy verenlerin değil, herkesin Cumhurbaşkanı olacaktır dedi.
Alın alın bir çiftçimize. Bir çiftçimiz. Bir tane kız verdim Adana'ya, sus.
Eyvallah, eyvallah. Ne güzel de işte sağlam yer yani.
Sizi seviyoruz. Ta Tunceli'den beri seni takip ediyorum.
Baş tacısın.
Ha vallahi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasının ardından hazırlıklarını tamamlayan Toprak Mahsulleri Ofisi, Ordu'nun Altınordu ilçesindeki organize sanayi bölgesine depo kiraladı. Toprak Mahsulleri Ofisi, Giresun kalite fındığın kilogramını 53, Levant kaliteyi 52 ve Sivri kaliteyi 51 liradan alıyor. Türkiye'nin ilk ve tek, dünyanın ise zorlu yarışlarından biri olan ve bu yıl 12.si düzenlenen Trans Anatolia Rally Raid'de Hatay etabı tamamlandı. Antakya Expo alanında sembolik start ile başlayan yarışta 75 araç ve 114 sporcu mücadele ediyor.
Öncelikle herkese merhabalar. Söylemek istediğim şey, burada bulunmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum gerçekten. Kulübüme gelmekten dolayı çok mutluyum. Bir an önce sahaya gelmek, hocamızla tanışmak ve takım arkadaşlarımla birlikte mücadele etmek için sabırsızlanıyorum.
Medipol Başakşehir, İngiltere'nin Aston Villa takımından kiralık olarak kadrosuna kattığı Burkina Fasolu milli futbolcu Bertrand Traore için imza töreni düzenledi. Traore, "Büyük bir tercih yaptım. Kısa vadeli düşünmedim" dedi.
Evet, daha önce tabii ki maçlarını izlemiştim. Unutamadığım maçlardan bir tanesi de Paris Saint-Germain maçıydı. Orada olanları tabii ki sadece ben değil, tüm dünyadaki futbol severleri yakından ilgilendiren durumlar olmuştu. Dolayısıyla benim yapmış olduğum tercih gerçekten kariyerim için, bir sonraki geleceğim için çok büyük bir tercih. Hiçbir zaman kısa süreli düşünmedim. Her zaman kendimi geleceğe hazırlama anlamında tercihleri yaptım.
İbo, Hamza. Kimi saymadım? Beni. İbo sen kimsin? İlk grup belli. İkinci grup. Bekle Rami. Tamam oynadı. Bas topa. Evet bravo gel.
Ampute Milli Futbol Takımı Teknik Direktörü Osman Çakmak, Ampute Futbol Dünya Kupası müsabakalarında gruptan lider çıkmayı hedeflediklerini ve seyircileri önünde şampiyon olmak için ellerinden geleni yapacaklarını belirtti. Çakmak, "İlk maçımızı Fransa ile, sonra Liberya, sonrasında ise Haiti ile oynayacağız. Gruptan lider çıkıp şampiyon olmak için ne gerekiyorsa yapacağız" dedi.
Rakipler çözene kadar biz dünya şampiyonasını bitirmiş olup kupaya kavuşmuş oluruz inşallah diye planlıyoruz.